Herkese selam arkadaşlar, ben mygurkan. Bugün sizlerle birlikte başlıkta gördüğünüz gibi loot kasma taktiği göstereceğim. Bu loot kasma taktiği hiç kimse vermemiştir. Muhteşem bir taktik arkadaşlar. Günde en az bir 20 milyon kasarsınız saf gems olarak lootlardan bir 30 milyon kassanız zaten
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
bir huge artı loot kasmak için daha da güzel eşyalar falan alırsınız. Böyle böyle bir üç bir üç gidersiniz. Hani günde bir üç alsanız aylık 33 eder. Yani 33'te çok iyi bir yatırım yapsanız Titan'a doğru gitme olasılığı çok az olsa da Titan yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ebelik amı.
Şimdi arkadaşlar loot kasma taktiği için geldik petlerimize. Petlerimiz şöyle olacak. Bir huge olabilir. Huge yoksa dert etmeyin. Huge yoksa ama az da gelir. Yani huge yoksa şunlardan koyun. Şunlar iyi kuruyor. Huge varsa bir tane huge level fark etmiyor ama iki tane slot olsun. İki üstü olabilir. Bir tane da, iki tane diamond charm koyacağız arkadaşlar. Şey ondan sonra şeye şuraya altına sprinkler atacağız. Shiny flag varsa onu atabilirsiniz ama burada magnet asılı olduğu için ben atmayacağım. Ondan sonra yiyecek
Çok Esma çok.
şey yiyeceksiniz. Meyve yiyeceksiniz arkadaşlar. Şunlardan use al. Eat max, eat max, eat max, eat max, eat max. Ondan sonra şunu da açalım. Yani ondan sonra iksirlere geldik. İksirler bende çok kalmadı. Coins Potion 9 olabilir ya da 8. Bu 8 ya da 9. Bunu değil. Damage 8 olacak yine. Treasure Hunter 7 olabilir. Ama 8 olsa daha iyi olur. Ondan sonra şey içinde 6 kullanacaksınız. Diamond 6 bende
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
yok, bitti hepsi. Ondan sonra ne yapalım? Ondan sonra sizde TNT Shower olması lazım. Yoksa dert etmeyin, Pet Search de alır. Yani 96K. Ondan sonra başka da bir şey kalmadı zaten. Şimdi 5 dakika gireceğim. Hemen bir 5 dakika olsun.
Arkadaşlar bir de tek olsanız bile aynı loot düşecek ve aynı şey düşecek arkadaşlar. Elmas. Yani bende farklı, sizde farklı olmayacak. Ama eğer sizde tornado varsa farklı olabilir. Çok değiştiriyor arkadaşlar. Hemen şunun dolmasını da neyse onu beklemeyelim. 5 dakika olunca gireceğim. Onu bakacağız. Şimdi 5 dakikada biraz hızlanacağım arkadaşlar tabi. Hızlandıracağım videoyu. Yani bir 10x ya da 5x yapacağım. Şimdi hadi oldu mu? Hadi ol. Ve atladım arkadaşlar. Şimdi video 5x olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 dakika geçti, 5 saniye var. Yani benim düşündüğümden şu an az bir miktar geldi. Ama 12K da iyi. Ama ben şey takmadım. İstenilen şeyleri takmadım. Yani, T-shirt under 8, T-shirt şey damage 8, protetion'ları falan takmadım. O yüzdendir. Onları takıp bir dahaki ikinci loot kasma taktiğinde deneyeceğim arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi de göstereyim size nasıl şey yaptım. Pinata geldi. Pinata'yı da kıralım. Kaç tane o iyi geldi. Şimdi arkadaşlar böyle malzemeler falan çıktı. Bunlar önemsiz ama bir gece falan AFK bırakınca tokenler geliyor. Arcade token. Ondan sonra arkadaşlar buradan 12K saatlik güzel bir para arkadaşlar. Görüşmek üzere diyelim. Bye bye arkadaşlar.